Yüz gençleşme için başvuran hastaların büyük bir kısmında yanak kabalığı problemi de eşlik etmekte. Özellikle yanak diye kastederken iki bölgeye dikkat çekeceğim. Bir, şu çene kenarından sarkan dokular, buradaki yağ fazlalığı. Diğeri de şu nazolabial dediğimiz hemen burun kenarından dudak kenarına doğru uzanan bölgedeki orta yüzdeki yağ fazlalığı. Bu bölgede yağ fazla ol, olabildiği gibi eksilebilir. Ancak bu jowl bölgesinde hemen her hastada zamanla sarkma ve aşağıya doğru yer değiştiren dokunun içindeki yağ fazlalığı dikkat çekmektedir. Bunun tedavisinde sebep olan yağ fazlalığının alınması ve yine diğer sebep olan cilt gevşekliğinin yok edilmesi hedeflenir. Ameliyatsız olarak bu bölgelere yağ eritici enjeksiyonu ve dışarıdan cildi sıkılaştıran lazer ve radyofrekans kombinasyonu oldukça işe yaramaktadır. Bunların yetersiz olduğu olgularda yüzü yukarı ve dışa doğru gererek cerrahi işlemlerle buradaki sarkmaların önüne geçebilmekteyiz. Kabaca yanak yağ fazlalıklarının tedavisinde iki yöntem olduğundan bahsettik. Cerrahi olmayan ameliyatsız yöntemlerde yağ eritici kokteyller ve radyofrekans ve lazer kombinasyonunun oldukça etkili olduğunu anlattık. Bunların yetersiz olduğu durumlarda yüz germe ameliyatlarıyla bu bölgelerdeki sorunların çözülebileceğini altını çizdik.